Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Grimm kardeşlerin yazdığı Ayakkabıcı ve Cüceler masalını okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. Bir zamanlar uzak diyarlarda yaşayan bir ayakkabıcı ile karısı varmış. Ayakkabıcı yaptığı güzel ayakkabıları satarak geçimini sağlıyormuş. Çok çalışmasına rağmen bu işten fazla para kazanamıyor, ihtiyaçlarını zorlukla karşılayabiliyormuş. Bir süre sonra ayakkabıcının elinde yeni bir ayakkabı yapmak için sadece küçücük bir deri parçası kalmış. Bu deriyle en güzel ayakkabıyı yapacağım. Bu benim son şansım olabilir deyip yıllardır olduğu gibi ayakkabı yapmak için dikkatle deriyi kesip dikmeye başlamış. Büyük bir azim ve sevgiyle gece oluncaya dek çalışmış ve çok yorulunca işine ertesi gün devam etmek üzere dükkanını kapatıp evine gitmiş. Karısı da kendisi de bu ayakkabı bitince ne yapacaklarını, nasıl geçineceklerini düşünüp çok endişeleniyorlarmış. Ama yine de ayakkabıcının karısı onu, umudumuzu kaybetmeyelim, gün doğmadan neler doğar diye teselli ediyormuş. Sabah olunca dükkanına giden ayakkabıcı gözlerine inanamamış. Gece yarım bıraktığı ayakkabının yerinde çok ince süslemeleri olan güzel, renkli bir çift ayakkabı duruyormuş. Çok şaşıran ayakkabıcı bunun nasıl olduğunu anlayamamış. Ama bu şahane ayakkabıyı hemen pazara götürüp çok iyi bir fiyata satmış. Kazandığı parayla yeni ayakkabı yapabilmek için biraz daha deri almış. Dükkanına dönünce de yeni ayakkabılar için bu derileri kesip hazırlamış. Gün biterken henüz bitirmediği ayakkabıları dükkanda bırakarak evine gitmiş ve karısına olanları anlatmış. Karısı, sen çok çalışkan bir adamsın. Er ya da geç hak ettiğimizi alacağımızı biliyordum demiş. Ertesi sabah dükkana giden ayakkabıcı masanın üstünde bir çift güzel çizmenin durduğunu hayretle görmüş. Bu bir mucize diye düşünüyormuş. Bunca yıl çalıştım, çabaladım ama pek de iyi kazanamadım. Sanırım biri bana yardım etmeye çalışıyor. Çizmeleri hemen satan ayakkabıcı biraz daha deri alıp birkaç çift ayakkabı yapabilecek şekilde derileri kesmiş ve tezgahın üstünde bırakmış. Sabah yine karşısında onu bekleyen yeni ayakkabılar bulmuş. Farklı renklerde göz alıcı sandaletler, botlar, ayakkabılar, makosenler orada duruyormuş. Ne müthiş ayakkabılar! Tanımadığım biri iyi niyetle yardım ediyor. Bu devam ederse hiçbir zaman parasız kalmam. Mutlu bir hayat süreriz, demiş karısına sevinç içinde. Gerçekten de hepsi birbirinden farklı olan ayakkabılar kapış kapış satılıyormuş. Bu durum haftalarca böyle sürüp gitmiş. Ayakkabıcı her sabah onu bekleyen yeni ayakkabılarla karşılaşmış. Kısa sürede köyün en güzel ayakkabılarını yapan ustası diye ün salmış. Küçük, güzel bir ev alacak kadar para biriktiren ayakkabıcı karısına artık bize yardım eden bu yüce gönüllü insanla tanışıp ona teşekkürlerimizi sunmanın zamanı geldi demiş.
Yarın akşam dükkanda saklanıp onun kim olduğunu öğrenelim. Yardımları için ona teşekkürlerimizi iletelim. Ayakkabıcı her zamanki gibi derileri kesmiş, akşam karısı dükkana gelmiş ve arkadaki küçük dolaba saklanıp o iyiliksever insanı beklemeye başlamışlar. Gece yarısı olduğunda ayakkabıcı ile karısı kulaklarına gelen güzel bir melodiyle dolabın kapısını hafifçe aralayıp dışarı bakmışlar. Ve yırtık, eski püskü kıyafetleriyle sivri kulaklı iki cücenin şarkı mırıldanıp dans ederek ayakkabıları yapmaya başladığını görmüşler. Ayakkabıcı ve karısı hayranlıkla izlemiş olanları ve bu küçük adamları ürkütmemek için gizlendikleri dolaptan çıkmamışlar. Kesilmiş derileri büyük bir ustalıkla teker teker dikip boyalarla süsleyen cüceler, kısa sürede yine birbirinden farklı üç çift muhteşem ayakkabı yapıp gün doğmadan işlerini bitirmişler. Sonra da pencereden dışarı atlayıp ortadan kaybolmuşlar. Ayakkabıcı, demek bu cücelermiş her gün bize yardım etmeye gelenler. Onlara teşekkür etmenin bir yolunu bulmalıyız, demiş karısına. Karısı da, gördün mü? Elbiseleri ne kadar eski ve inceydi. Onlara güzel ve sıcak tutacak giysiler dikeceğim. Birkaç gün sonra yılbaşı. Onları bu hediyelerle çok mutlu edebiliriz, demiş. Ayakkabıcı bu fikri çok sevmiş ve ben de onlara küçük botlar dikerim, demiş. Ayakkabıcı ile karısı hemen cücelerin hediyelerini hazırlamak için çalışmaya başlamışlar. Ayakkabıcı süslemeleri olan iki çift güzel bot dikmiş. Karısı da iki rengarenk ceket, gömlek ve yün pantolon dikmiş. Bu botlar ve giysilerle cüceler harika görünecek diyen ayakkabıcı gidip yılbaşı için dükkanını süslemiş ve hediye paketlerini de tezgahın üstüne bırakmış. Gece yarısı her zamanki gibi cüceler mutlu bir şekilde şarkılar söyleyerek dükkana gelmişler. Masanın üstünde deri parçaları yerine hediye paketlerini görünce çok şaşırmışlar. Çekinerek de olsa paketleri açmış, içlerinden kendilerine uygun giysi ve botlar çıktığını görünce hemen yeni giysilerini giyip mutlulukla dans etmişler. Demek işimizden memnun kalan ayakkabıcı bize teşekkür etmek istedi. Ne ince bir davranış. Şu güzel kıyafetlere, şu harika botlara bak. Ayakkabıcı da bizimkiler gibi güzel ayakkabılar yapıyor. Artık bize ihtiyacı kalmadı. Gidip bize ihtiyaç duyan başka insanlara yardım edelim, diyerek ay ışığında gözden kaybolmuşlar. Ertesi gün cücelerin hediye paketlerini aldığını gören ayakkabıcı yine derileri kesip masanın üstüne bırakmış. Ama sabah dükkana geldiğinde masada yeni ayakkabılar yokmuş. Ayakkabıcı cücelerin görevlerini tamamlayıp ihtiyacı olan başka insanlara yardıma gittiklerini anlamış. Ayakkabıcı o günden sonra yine eskiden olduğu gibi emek verip çalışarak hayatının sonuna kadar birbirinden güzel ayakkabılar yapmaya devam etmiş.